Partimizin kurtuluşunun yüzüncü yılında kurucu genel başkanımız, dünyanın en büyük devrimcisi Atatürk'ün manevi huzuruna çelenk sunma törenine hoş geldiniz.
Bu yolda hep beraber yürüdüğümüz çok değerli dava arkadaşlarım. Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şimdi bugünkü olay bizim bir gurur kaynağımız. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra düşünün ki bir siyasi hareketin başlangıcını Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüz temelini atmış ve o günlerden bugünlere siyasi, Türk siyasi hayatında Cumhuriyet Halk Partisi hep var olmuştur. Partimizin yüzüncü yılı inşallah kutlu olsun. Daha nice nice yüzyıllara diyorum. Hepinize sevgi saygılar sunuyorum.
Bir milletin esaretten kurtuluşuna ve bir ülkenin baştan aşağı yeniden kuruluşuna öncülük etmiş bir partinin, mirasını bir asra dayamış bu şerefli demokrasi mücadelesinin parçası olmaktan mutluluk duyuyoruz. Dünün zorluklarıyla büyüyen Cumhuriyet Halk Partisi'nin yarının idealleriyle daha da büyüyeceğine olan inancımız tamdır. Büyük Atatürk, Cumhuriyeti ilan etmeden bin dokuz yüz yirmi iki aralığında barıştan sonra halkçılık esası üzerine dayanan Halk Fırkası adıyla siyasi bir fırka kurmak niyetindeyim diyerek Kurtuluş Savaşı sonrası ülkemizin yeni bir yönetime kavuşmasıyla birlikte dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye'nin ilk siyasi partisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurmuştur. Bugün Cumhuriyetimizi kuran, Cumhuriyetimiz kadar köklü, önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emaneti, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzüncü kuruluş yıl dönümünü kutlamaktan gurur duyuyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi, saray zihniyetinin, cemaatlerin, zümrelerin, kendini halktan üstün görenlerin karşısında egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dediği için cumhuriyetçidir. Her türlü milliyetçiliği ayaklar altına alanların ve topraklarımızı rant alanı olanlar olarak görenlerin karşısında milliyetçidir. Önce halk dediği için, toplumu kutuplaştırmadığı için, yasalar karşısında herkese eşit gördüğü için halkçıdır. Devletin fabrikalarını, hastanelerini, okullarını, köprülerini, limanlarını yandaşa ve yabancıya peşkeş çekenlere karşı sosyal devlet, sosyal adalet ve milli kalkınma dediği için devletçidir. Halkın dini ve kutsal duygularını sömürerek siyasete alet edenlere karşı devletin dini inançlardan bağımsızlığını ve tarafsızlığını savunduğu için laiktir.
Çağdaş dünyanın gerekliliğini hiçe sayarak cehaletin karanlığını dayatanlara karşı bilim ve yenilik dediği için devrimcidir. Bizim hep birlikte bu büyük mirası ve değerleri yaşatarak Türkiye'yi aydınlık yarınlara taşıyacağımıza olan inancımız tamdır. Atamızın çıktığı bu yolda ülkemizin ikinci yüzyılımızda gerçek bir demokrasiye kavuşmak, tıpkı geçmişte olduğu gibi ülkemizi muasır medeniyetler tarafından örnek alınan ve yurttaşlarımızı her bakımdan gurur duydukları bir ülkede yaşatmak için çalışmalara devam edeceğiz. Geçmişin mirasıyla yeni yüzyıla ilerleyen partimiz, ülkemizin geleceğine ışık tutmaya devam edecektir. Yüzüncü yılımız hepimiz için kutlu olsun.